Arkadaşlar Türkiye'de konut isteseniz de istemeseniz de, bakın isteseniz de istemeseniz de diyorum, bağıra bağıra düşecek. Neden biliyor musunuz? Bakın size şu endeksten göstereyim. Şu anda konut fiyatları yükseliyor değil mi? Çünkü Türkiye'nin kısa vadeli görünümü bu. Bakın 3 aylığına bakın 24, yıllığına bakın 73. Döviz baskılandığından dolayı dövizin karşısındaki diğer enstrümanlar acayip şekilde artıyor. Bu borsa olur, bu konut olur, bu hani bunların bizim paramız TL dolara sabitlendiği için sabit kur rejimi gidiyor şu anda. İşte bu kur rejiminin gitmesi enflasyonu daha da körükler. Talep artışı olur. Ama Türkiye'nin görünümü bu değil. Bu şekilde siz bir yere varamazsınız. Bu şekilde bir işlem yapmak çok daha fazla borçlanma, çok daha fazla borç yükü ve ülkede çok daha yüksek oranda döviz kalmamasına işarettir. Türkiye'nin uzun görünümü bu. Eksi 128 diyor. 120, eksi %28 diyor. Ama bu oran 45, 50, 55, 60 bu seviyelerde. Yani dolar cinsinden değerleri çok çok düşük. Şimdi uygulanacak para politikalarıyla zaten gerçekleşecek olan, gidecek olan yönü şu aşamada bu açıkçası. Bunun üstüne siz bir şeyler koya koya gider diye düşünmeyin. Benim size söylediğim tavsiye değil de düşüncemi paylaşmak istediğim olay şu. Şu anda ne ucuz kalmış? Dolar karşısındaki konut vesaire global ürünler ucuz kalmış. Bu altın olabilir. Bu yurt dışı yabancı fonlar olabilir ki bakın az önce bir video attım. Orayı inceleyin. Şu an gerçekten onlar %40, %50 çok ucuz seviyelerde. Sen elinde bu anlamda döviz varken döviz bazlı oraya yatırımını yapsan hem dövizin artışından hem de oradaki artışından belirli miktarda bir para koyarsan elindeki parayı zaten şu anda pul oldu diyorsun ya, o kadar çok yükselecek ki zamanı geldiğinde ki bu zamanda çok büyük bir zaman dilimi olmayacak. İstediğin konutu nakit bile alabilirsin. Nakit aldığında ise Türkiye'de piyasa sıkılaşması yaşanacak, nakit alacaksın. Aldığın o nakit durumunda ise tekrardan böyle bir durum olduğunda, düşük krediler açıldığında çok daha yüklü bir şekilde satarsın. Yani bakın bu elinizdeki paranın, elinizdeki servetin konumuna göre yer değiştirmesidir. Şimdi sizin bu seviyelerden bir konut almanız demek sevgili arkadaşlar. Hani bir şeyi pahalı alıyorsunuz ve onu da Nasıl söyleyeyim sizlere? Borçlandırıyorsunuz. 15 yıllık kredi çektin. En pahalı düzeyden aldın. Sen normalde 300 bin TL eden evi 3 milyon TL'ye aldın diyelim. 3 milyon TL'ye aldın. Bundan 5 yıl önce 300 bin TL eden evi 3 milyon TL'ye aldın. Sen o 3 milyonu ödeyeceksin. Şimdi gene artış olmayacak mı? Türk lirasının değer kaybından dolayı o 3 milyon, 3 milyon 200, 3 milyon örnek veriyorum 100, 3 milyon 400, 4 milyon böyle artacak. Ama o artarken diğer enstrümanlar uçacak. Sen diyeceksin ki vay anasını Bitcoin 120 bin dolar oldu, örnek veriyorum. Vay anasını altın 5000 TL, 4000 TL oldu. Vay anasını Amerikan borsaları şu kadar oldu, bu kadar oldu. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Onlar o kadar olurken senin 3 milyon TL'ye aldığın ev, yani 3000 birimi aldığın ev 4 milyon olacak en fazla. %30'u falan kâr edeceksin. Şimdi paranızı katlamayı seviyorsanız bu yönde işlem yapın. Siz ne yaparsınız? Şöyle bir şey yaparsanız ki bulursanız yapabilirsiniz. Gidip gerçekten 1 milyon 200'lük ev buldun. Adam onun sana 1 milyon 100'üne kredi kullandırıyor. 0.69'dan sen 100 bin lira peşinat veriyorsun, al. Zaten kendinin olmaya bir parasıyla almış oluyorsun. Yani sen adama peşin para veriyorsun ama sen o parayı 15 yılda ödüyorsun. Ama tutup 3 milyon TL olan bir evi sen 1 milyon TL'sini bu şekilde kredi çektin. 2 milyon TL kendi varlığını verdin adama. O iş yaş. O iş yaş. O iş olmaz. Öyle söyleyeyim sizlere. Patlarsın. Gerçekten patlarsın. Benim size tamamıyla anlatmak istediğim olay bu. Zaten bir önceki videomda da şu anda yükleniyor. Belki kanalda yüklenmiştir. Sizlere gösterdiğim şey ucuz enstrümanlara gitmeniz. Bir şey ucuzken alın ki bekleyin. Lan ucuza aldım bugün 100 dolar aldım, örnek veriyorum. 80'e düştü, satayım mı? Değil. 80'e mi düştü? Bir daha al. Ucuz zaten, anasını satayım. Bir daha al, ucuz zaten. 70'e mi düştü? Bir daha al. Bakın rakamsal olarak zaten şu anda ben size ucuz olduğunu gösterdim. Tekrar diyorum, bir önceki videomda var. Rakamsal olarak ucuz olduğunu gösterdim zaten. Daha da ucuza düşerse daha da ucuza alacaksın. Yani o işin olayı budur. Daha sonrasında piyasa 5 yılda oturdu diyelim. 5 yıl insan ömründe göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir şeydir. Senin elinde öyle bir alım gücü olacak ki, öyle bir alım gücü olacak ki.
Onu söyleyeyim sana. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu da çok uzatmayayım. Söylemek istediklerim bunlardır benim. Bakın, hayalleriniz var. Bir de gerçekler var. Hayallerinize göre giderseniz duygusal gidersiniz. Gerçeklere göre giderseniz servet kazanırsınız. Servetinizi korursunuz. Servetinizi korumak duygusal yönde gitmeye çalışmaktır. Rakamsal olarak korursunuz. Mal varlığı olarak korumak ve iş bir şeyler katmak istiyorsanız matematiksel olarak bilmeniz, görmeniz, öğrenmeniz gerekir bu sistemi. Benim size tekrar tekrar bir takım şeyleri söyleme nedenim budur. Her şey çok kolay ama biz 10 yıl önce, 5 yıl önce, 20 yıl önce aldığımız eğitimlerde bu kolayı yapamıyoruz. Çünkü öngörü yeteneğimizi aldılar bizden. Bizden öngörü yeteneğimizi aldılar. Dandik dandik şeyler üzerinde eğitim alıyoruz. Yani şimdi dandik dandik şeyler üzerinde derken o çok kaba bir tabir oldu. Dandik ve gereksiz demeyeyim. Farklı konular üzerinde eğitim alıyoruz. Ama olması gereken kesinlikle o değildir. Bunu bilin istedim.